Full mü her yer? Full değil. Karşıda boş yer var. Geliyorum abi. Ha, uçak var bu arada, evet. Yavuz bu arada karşıya geçecek. Aa, geçtim ben.
We have taken objective Apples.
Aa, senin mangaya da geldim. Karşı takımda Hasan mangasındayız.
Kanka uçağa bin uçağa.
Şu sen misin abi? Aha geldim.
10 numara. İyi izle bak şimdi.
Hadi bakayım.
We have taken objective Butter.
Oo, bir tane aldık kill. Daha fazla alırdık ama.
Yeter. Millet işi gücü bıraktı bize döndü.
Vallahi.
Return to the combat area.
Oo, bir iki kill daha. Tekmiş lan.
Arkamızda fighter var abi.
Bak bir onu nasıl yapacağız biliyor musun? Ben dönüyorum ona şimdi.
Tam arkamızdan geliyor.
Nerede?
Sağımızda, arkamızda kalıyor. Uzaklaştı bizden.
Şimdi neredeler bir bakalım. E'deler de en son. Aha önümüzde. Ay.
Oha.
Oğlum bu adam
Kamikaze sürüyor sanki.
kamikaze oynuyor bu ya resmen.
Bayağı vurdum ona ya. Aha gitti, uçağa gitti abi. Pilot atladı. Düşürdüm uçağı.
Return to the combat area.
Şimdi nerede oynuyorlar? Bizim D'deler. D'ye hazırlan.
D, E. Ben hazırım abi.
Vurdum ama.
Yukarıda bomber var abi. Vuruyorum ona.
Çıkıyorum yanına.
Return to the combat area.
Ha, düşürmüşler.
D'ye hazırlan.
D'ye.
A flame tornado is available near your location.
Oo 2 kill. <laughs>
Temiz. Aa, arkamızda abi. Vuruyorum ona.
Yapıştır onu ortaya.
Çok az canavar ya da atladı o. Atlamış abi o gitti.
Nasıl öğrenmişim değil mi?
Abi çok iyi. Harbi çok iyi. Adamlara uçak uçurmuyoruz.
Şimdi bunlar yine büyük ihtimal. Oo D'deler bak. Sniper'ları iyi izle şimdi.
Biri bize fokus. Sarışın mavi gözlü bir kumandan demiş ki ne istikbal göklerdedir.
Yemedi.
Arkamızda uçak var abi. Bomber sanırım. O aha düşürdü, bizimki gitti kapattı ona.
Hadi be oğlum. Yemedi. Asıl bomber alacağız da o da çok şey abi ya. Köhne.
He abi ya.
Uçuramıyor.
Ya o onun olayı da yüksekten uçması işte.
Return to the combat area.
Gördün abi yerdekileri.
Gördüm. Ah be 89 vurdum.
Ekmek düşmedi bu sefer.
Kanka D dolu D dolu. Oo bir kill daha.
Aha biri gitti.
İyi öğrendim lan. Baya bir zorlandım ama öğrendim ha.
Harbi bayağı öğrenmişsin abi.
Return to the combat area.
Sinek bir siktir git. Biri bize sıkıyor.
Arkamızda uçak var.
Arkaya geçti. O bende abi.
Tamam.
Biraz yüksel istiyorsan. Deliyorlar bizi. Arkamızdan gelmeye devam ediyor.
Arkasına geçiyorum. Tamir ediyorum ben. Arkadaki uçak sende.
Tamamdır abi. Yerden de sıkıyorlar ya.
Aa tamir ettim vermiyor ya. Dur ileri gidelim şöyle.
Ya tam arkamızda abi.
Oy
Return to the combat area.
uçak düşecek ha neredeyse. Fena sıkıyor birisi.
O arkamızdaki uçak ya. Bende o gitti. Yani gitmesi yakın. Hadi. Aha gitti abi. Uçağı düşürdüm.
Gitti mi?
Gitti gitti, düştü uçak.
10 numarasından 39 canımız kaldı ha.
Bir uçaktan bu kadar keyif alacağımı düşünmüyordum. Bir sigara yakayım buna.
<laughs> D'ye dalıyorum. Hazır mısın?
Ben hazırım abi.
Aşağıda yine uçak var. Aha iki kişi daha gitti.
Oo, 2 kill. <laughs> Çok zevkli bir şey lan. Bir öğrensem bu uçağı.
Yayın dışı deneyeceğim.
Oo, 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 oo. Bak bak killeri iyi izle şimdi.
Yukarıda bomber var abi.
Çıkalım mı hemen?
Nerede o? Kaybettim. Tam üstümüzde şu an.
Düşürdüler.
Ha gidiyor.
Çakılıyorum D'ye.
Tamamdır abi.
Ah be, yemedi.
0'a 0 oynuyorum.
Nerede?
16.yım.
Gördüm. Killere hazır ol.
Yine ekmek düşmedi.
Yok abi. Nerede bu millet ya? Hiç çıkmıyorlar.
Return to the combat area.
Server de full dolu. Ya D'de ya E'deler. Bu arada uçak var abi. Tam önümüzde olması lazım.
Dur bekle, tamir ediyorum. Gördüm.
Vurdum ona, bayağı vurdum. Silah ısındı. Düştü.
Süpersin be. D'ye çakılıyorum.
Tamam. Aha bir araç daha gitti. Rastgele taradım, bir şey daha patladı. Aha iki kişi daha gitti.
Oo, iki kill daha.
Sen 8. sırada, ben 9. sıradayım.
Return to the combat area.
Arkadan var. Uçak var.
Gördüm abi, gördüm.
Oy. O sende. Çakılıyorum ben.
Roket attı bize. Kuyruktan vurdu.
Eyvah, dönemem dönemem. Onu vurmam lazım. Dönemem. Kuyruk yok.
Tarıyorum abi onu. Gitti gitti, düştü düştü düştü.
10 numarasın be. Oğlum kuyruk nerede lan? Ha.
Aha düştü.
Return to the combat area.
Hazırlan.
Ben hazırım abi.
D'ye iniyorum. Tank gördüm ama. Tank mı o?
We have lost objective Apples.
Tankı da bombalayabiliriz. Uçak girdi. Düşman uçağı da aldı D'ye. Ben ondayım abi.
Önünde olması lazım. Geçti yanımızdan.
Ay, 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 ay.
Harbiden uçağın kuyruğu yok.
E'deler, E'deler. Arkadan gireceğiz onlara.
Return to the combat area.
Hazır mısın?
Hazırım abi. Bir şey bize sıkıyor. Yerden sıkıyorlar sanırım.
Vay, yaklaştırmıyor oraya beni ya.
We have lost objective Butter.
Bir %100 tamir olsa belki kuyruk gelir ya.
Return to the combat area.
Gelmedi. Sanırım görsel olarak gitti. Bir etkisi var mı abi sende şu an?
B'deler, B'deler şu an. Hazırlan B'ye. Adamı vurdum ama şey yemedi ya. Uy, uçak var uçak.
Bize D'den sıkıyor. Ne tarafta abi? Aa gördüm.
Göremedim ki, uçak var herhalde ya.
Yerden sıkıyordu ya bize o sıkan.
Şunu bir tamir edeyim. Görmüyorum ki hiçbir şey.
Sis çöktü. Alçaktan uçacağız abi. Aha uçak var. Tam arkamızda.
Bak, sis çöktü ya. Şansımıza tüküreyim.
Önümüzde uçak var abi. Yukarı doğru gidiyor. Sağımızda hafiften.
Bize uçak mı sıkıyor ya?
Yok, yerden sıkıyorlar abi.
Oy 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 oy.
Şu an etrafımızda uçak uçmuyor.
Nerede bunlar ya? Hiç gözükmüyor ki.
At var B'de.
Kanka C'deler gördüm. Tepeden tepeden dalış yapacağım. Hazırlan.
Tamam.
Burada kimse yok ya.
A flame trooper plate is available near your location.
Önümüzde uçak var.
Yine yerden yiyoruz. D tarafına sıkıyor bizi abi. Aha 28 yedi.
D'de.
Uçak ha bizdenmiş ya. Bence var ya C'ye dalalım biz C'ye.
Bize D'den sıktı. Aa, C'de var abi. İki kişi var şu an spotta.
Görüyorum.
Return to the combat area.
Döndüm. Uçak sıkıyor bize. Uçak hacı arkamızda.
Gördüm abi, gördüm gördüm. Bende o. Düştü bile onu. Düştü. Düştü abi o. Biri daha sıkıyor.
Aşağıdan sıktılar. Ah be.
Arkadan bir uçak daha vardı abi ya.
Tüh. Bekle şimdi bir uçak daha çıkar taarruz.
Güzeldi ama.
Aslında bombardıman tam buralık da.
Bombardıman da olurdu abi onun için. Gerçi fighter'ları vururuz ya.
Ah be uçağı aldılar ya. Kaç kilo aldık lan? 10 kilo. İyi.
Bence de çok iyi. 0'a 1 oynuyorum ama 11.yim. Support olmak böyle bir şey demek ki.
O bu değil de sen benden fazla <laughs> puandasın. Nasıl oldu bu iş?
Abi uçak patlattım, tank patlattım. Bir de senin öldürdüklerinden asist de geliyor bana.
Olabilir.
Sen mesela 100 puan alıyorsun bir kill'den, ben 50 puan alıyorum.
Bak biz bunu ne yapalım biliyor musun? Bir gün böyle hususi bu uçak için karşılıklı boş serverlara giriyorsun. Orada öğrendim ben uçağı. Boş server'a gireceğiz. Birbirimize sıka sıka öğreneceğiz hacım.
Olur abi.
Bak kullanması mükemmel bir zevkli bir şey bu.
Abi çok zevkli olduğuna eminim de işte ben şey yapamıyorum. Beceremiyordum.
Dur ben şu ayarı da yapayım hemen. Seçenekler. Oğlum niye takılıyor bu kadar ya? Tuş atamaları. Pilot.
Hadi be, bize bir uçak ver artık. Sinek siktir git ya. Ha geldi abi.
Geldi mi uçak?
Aldılar.
Yemin et.
Ha vallahi ben alacaktım da. Neyse piyade devam edelim. Denk gelirse artık.
Sen oynaya dur piyade. Ben şu uçaktan önce bir şu ayarımı bir yapayım da.
Tamam. Sen alırsan ben sana gelirim.
Tamam.
Lan tam şarjör bitecek zamanı buldu.
Ya uçak kullanmayan birisi alıyor. Hep ölüp ölüp geliyor bak. Uçak haznemizde şey. İki kişi zaten.
Ha bizim şey almış. Yavuz almış. Uçağı sanırım.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Güzel.
Az siktir. Topçu kamyonu geldi.
Ya kim bu ya? Şu uçağı kullanamıyor bak bir tanesi. Sürekli düşüyor.
Hiç bilmiyorum abi. Atlayayım bakayım Yavuz. Bir de senin pilotluğuna bakak. Aa, Vaslara boş yer yok. Doldu. Ben B'de doğdum abi.
Tamam hacı.
We have taken objective Butter.
Piyade olur olmaz da cephedeki etkimizi gösterdik.
Yargı şeyini açtık mı diyorsun?
Aynen abi. Allah! Şu topçu kamyonunu vurmamız lazım ya. Yavuz! Görev aldın mı? Uçakta mısın hala? B'deki topçu kamyonu sende. Düştü.
Uçağı düşürdü yine birisi.
Düştü galiba bizim uçaklar.
Ya bıraksa bari şu uçağı bana ya.
Ben doğdum abi, A'dayım. Şu atı niye kimse görmüyor acaba? Bizi sikecek o at. Yahu.
Bak, vallahi bak bir tane adam var. Full play. Güzel uçak oynuyor ha. Yarım saattir adam indiriyor.
Geldim Yavuz senin uçağa.
Hadi lan bir uçak vereceksin ya.
Şu an havada sadece bizim bindiğimiz uçak var galiba abi bizden.
Eyvah sen başka uçakta mısın? Benim mahvederler lan.
Sen bindin mi uçağa?
Yok şimdi çıkacak onu bekliyorum. Aha çıktı.
Tamam. Zaten bizim uçak da düştü. Yavuz ağaca çarptı amına koyayım.
Hemen.
Geliyorum abi sana. 10 saniye var.
Şu an ateş altındasın diye gelemiyorum. Geldim. Arkamızda bomber var.
Uy, çok kötü yedim.
Biraz havalan istiyorsan abi kaç. Çünkü diğer uçaklar da var.
Return to the combat area.
Allah Allah Allah. Bomber sıkıyor bize.
Gördüm abi onu.
We have an armored train en route.
Oğlum hiç bırakmıyorlar ya.
Yerden sıkıyorlar abi ya.
Tahmin ediyorum.
C tarafından sıkıyor biri.
Return to the combat area.
Tamam, 85'te bir şeyler yaparız herhalde.
Yaparız abi ya.
B'deler bunlar değil mi?
Sanırım. B tarafındalar abi, evet.
Our armored train has arrived.
Bir tamir daha yapıyorum.
Tamam.
Bomber var dibimizde.
Return to the combat area.
İki tane vardı ya. Öbürüne sıkıyordum. Gel kovalayak abi, bizim olayımız zaten bunları düşürmek.
We have lost objective Apple.
Bomber'ı mı? Hadi kovalayalım. Nerede?
Şu an önümüzde olması lazım. Önümüzde.
The enemy controls all objectives.
Düştü düştü, bir şey kalmadı. Çok abi, çok ağır hasarlı o. Düşüreceğim orospu çocuğunu.
Dönüyorum.
Düş lan hadi. Düştü düştü, pilot öldü. Hem pilot öldü hem de uçak düştü.
A'ya giriyorum. A dolu. Uy, yine vurdular lan bizi. Oy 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 oy.
Uçak savar almışlar abi, onunla vuruyorlar. Hadi be. Uçak savarla düşürdü piç.
Cigeto ya.
Bu sefer hava üstünlüğünü aldık. Piyade takımı kaybetti.
Oo, bütün her yeri kaptırmışız.
Aynen abi. Ben doğdum piyadeyim bu sefer.
Вон! Противник! Есть место!
Bomber'ı iyi düşürdük ama değil mi?
Aynen abi. O 1-2 bize sıktı.
Evet.
Ondan sonra pişmanlığını yaşamıştır onun. Keşke elim kırılaydı demiştir. Ben görmemiştim çünkü onu. Öbürüyle çatışıyordum. GG.
GG. Şu atamaları.
Ясно слънце, помрачи се.